Birçoğunuz hatırlayacaksınız İzmirli banka veznedarının yaptığı 2 milyon liralık vurgunu. O veznedar 2 milyon liranın tamamıyla güvercin almıştı. Bankanın haciz ettiği o güvercinlere geçen 3 ay içinde onlarca da talip çıktı. Talep beklendiği gibiydi ama beklenen satış bir türlü olmadı. Güvercinlerin bir kısmı telef oldu, büyük bölümü de elde kaldı.
Paçalısı, mantolusu, balonu. Her biri ayrı güzel. Haftalardır yeni sahiplerini bekliyorlar.
Fiyatlar şu anda çok yüksek. 300 lira, 500 lira para az para değil.
Bu güvercinlerin hikayesi yaklaşık 3 ay önce Türkiye'nin en çok konuşulan konularından biri olmuştu. İzmir'de bir bankanın veznedarı zimmetine geçirdiği 2 milyon liranın tamamıyla güvercin almıştı. Zanlı yakalandıktan sonra haczedilen güvercinler de ihale yoluyla satışa çıkarıldı. Talep çoktu ama satışta beklenen patlama yaşanmadı.
İzmir Torbalı'da haczedilen 2389 kuş elde kalınca banka indirime gitti. İndirim %20 oldu. Peki yeterli oldu mu?
İndirim yeterli oldu mu? Oldu. Biraz oldu. Biraz faydası oldu ama halk, müşterimiz hala de indirim bekliyor.
Güvercinler toplu halde satılamayınca müşterilere tek tek alma şansı da sunuldu. Ama ne bu ne de yapılan %20 indirim bekleneni yine vermedi.
Satılıyor, ağır gidiyor. Adam almak istiyor, parası yetersiz geliyor.
Gerçekten fiyatlar çok yüksek. Bu fiyatların biraz daha, tabii almak istiyoruz.
Siz almak istiyorsunuz.
Bu fiyatların biraz daha düşürülmesi lazım. Şu andaki değeri 400 lira ama çok yüksek 400 lira tabii.
Banka bir an önce satılsınlar istiyor. Müşterilerse daha fazla indirim yapın diyor. Yaklaşık 2000 güvercinse konuldukları bu kümeste yeni sahiplerini bekliyor.